Ve la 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 bütün size börek yapıyorum.
Merhaba arkadaşlar, Asil Rüzgar bugün size börek yapıyor.
Baba su ödül.
Bunu kullanmayacağız, hayır dur.
Önümde dursun da.
Tamam, al önünde dursun, dökeceksin şimdi. Ama onu bulaştırma, tamam mı şeye?
Tamam.
Daha malzemeleri bitirmedik koyup. Sütleri de koyalım, sen karıştır. Karıştır, sen süt koyacağım içine.
Evet.
Karıştır, süt koyacağız babacığım. Çocuklar, Asil Rüzgar börek yapıyor bugün size. Bakalım nasıl bir börek yapacak.
Oluyor mu baba?
Oluyor oluyor, sen karıştır.
Böyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Bakalım böreğimiz olacak mı? Asil Rüzgar'ın böreği nasıl olacak? Karıştır karıştır. Çocuklar, Asil Rüzgar börek yapıyor. Su böreği yapıyor.
Baba zaten yerinde döndü bak.
Evet, karıştır, bol bol karıştır.
Niye böyle yerinde döndü?
Çünkü süt koydum içine.
Tamam. Yumurta yerinden dedi, pasta yerinde döndü.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, çok güzel o zaman.
Tayzit yend.
Evet, karıştır.
Süt tarafı tavasını da hepsi tayzit değil mi?
Evet.
Evet. Yumurta da süte dönüştü. Değil mi?
Evet.
Evet.
Karıştır iyice, karıştır.
Güzel tutuyor.
Karıştır karıştır.
Hatta süt döktüm.
Karıştır, bir litre süt koydum. Yeter. Bir litre süt yeter. Biraz ölçüden eksik oldu ama fazlasına gerek yok. Şimdi az bir şey ben yardım edebilir miyim?
Hı.
Evet, şimdi buna birazcık da tuz koyacağız. Tamam mı Rüzgar'cığım?
Evet.
Tuzunu da ayarlayalım. Sen karıştır yine. Karıştır güzelce. Ben tuzunu da getireyim, ayarlayayım. Evet. Tuzunu da ayarladık mı çocuklar? Asil Rüzgar en şimdi yufkaları sereceğiz. İçine malzemeleri koyacak. Karıştır karıştır. Ver bana, ben tuzu ayarlayayım. Tamam. Bu kadar yeter. Kafanı çek ama içinden.
Ben de diyeyim artık.
Hadi karıştır. Ne yapıyorsun? Karıştır, koklama. <laughs> Güzel mi kokuyor?
Evet.
Tamam, karıştır ama yeter o kadar kokladın. Şimdi yufkayı getireyim ben. Yufkayı da getireyim babacığım.
Otla ne tutuyor?
Biliyorum kokusunu oğlum.
Ne?
Yumurtalı süt kokuyor.
Otla.
Tamam. Evet, çok güzel.
Yumurta, süt ve tuz mu tutuyor?
Evet. Ama yeter de karıştır iyice. Hep aynı şeyleri yapma. Ben yufkaları çıkardım şimdi.
Rüzgar yalancı su böreği yapacak arkadaşlar. Ama öyle bir şey yapacak ki gerçek su böreği gibi olacak, değil mi Rüzgar?
Evet.
Şimdi tamam, ben yavaştan şimdi şunu önce altına biraz yağlamamız lazım da.
Soda dökmedik. Soda.
Sodayı en son dökeceğim ben.
Tamam.
Tamam mı?
Ya buna dökmedim.
Dur. Yağ döktüm ona. Bir dakika dur şimdi.
Tamam.
Önce şunu olmadı. Az bir şey buradan yağ koymam lazım. Tabanına. Şöyle az bir şey yağ dökelim. Heh. Şimdi onu böyle bir yala, yayalayayım buraya. Tabana güzelce. Altını yağlayalım. Böreğimiz yapışmasın değil mi? Fırına verdiğimizde.
Evet.
Altını güzelce yağlayalım.
Yeme verdiğim başlıyor.
Evet.
Daha yotları desin.
Evet. Sen onu güzelce karıştır. Şimdi onu yağladık. Şimdi ne yapıyoruz babacığım? Bir tane yufkamızı alıyoruz.
Olmadı.
Bunun içine güzelce seriyoruz, tamam mı? Bunun içine güzelce seriyoruz yufkamızı. Şöyle kenarları dışarıda kalacak şekilde. Kenarları dışarıda kalıyor bunun. Güzelce serdik.
Baba, böyle de istiyorum.
Tamam.
Şimdi de.
Tamam. Şimdi bunu serdik. Bir tane kepçe alayım ben. Evet. Kepçelerimiz burada. Evet, kepçemiz de burada.
O yemek tepsisi mi?
Evet. Şimdi bundan bunun içine malzeme dökeceğim.
Tamam.
Şimdi sen karıştır iyice. Ben malzemeler dökeyim. Böyle döküyoruz. Bir dakika. Şöyle döküyoruz. Güzelce her tarafına değdiriyoruz. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu da tekrar her tarafına yayıyoruz bunu.
Baba, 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 bunun dayısını yapayım değil mi?
Efendim. Evet, evet, evet.
Niye dayısını yapıyoruz bunu?
Bak şimdi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bunu niye dayısını yapıyoruz?
Bilmiyorum.
Bu, bu. Dayısını yapıyoruz.
Evet oğlum. Şimdi ikinci yufkayı nasıl yapacağız biliyor musun?
Evet.
Bakalım burası gözüküyor mu? Burası gözükmüyor. Tepsinin içi böyle yapayım. Heh. Böyle yapayım gözüksün. İkinci yufkamızı böyle rastgele içine koyuyoruz. Böyle.
Oo, güzel tutuyor.
<coughs> Tamam, çok güzel. Böyle gelişi güzel. İkinci yufkamızı da içine atıyoruz. Değil mi Rüzgar?
Evet.
Evet. Şimdi malzememizden biraz daha koyalım.
Yine aynı şekilde içinde gezdirelim. Tamam, yeter, karıştırma artık.
Niye?
Daha yeter. Daha kullanmaya başladık malzemeleri nasıl olsa. Evet, böyle döküyoruz her tarafına. Oluyor mu sence?
O, da, e, da istemezse olmaz.
He? Karıştırdın ya daha. Daha ne kadar karıştıracaksın?
Ama ama daha e, dört da istemem isteyecek.
Üçüncü yufkamızı da böyle alıyoruz.
Baba yedi, yedi de yedi beş tane daha istemem isteyecek.
Öyle mi?
Evet.
Kim dedi onu sana?
Ben de ifte dövdüm.
He, tarifte öyle mi gördün?
Evet.
İyi tamam, öyle yap o zaman.
Olur mu?
Olur, niye olmasın? Sen öyle diyorsan öyledir. Sen öyle diyorsan o şekilde olsun o zaman. Ama bunu bugün pişirmeyeceğiz, biliyor musun?
Evet.
Bu yarın pişecek sabah. Bunu şimdi hazırladıktan sonra <coughs> evet, uyanınca bunu hazırlayacağız.
Tamam. Oranın da mı pişiyor? Tamam, tamam.
Streçe saracağız. Dolaba koyacağız. Yarın da fırında pişireceğiz bunu babacığım.
Tamam.
Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Tamam mı?
Evet.
Şimdi dördüncü yufkamızı da e, seriyoruz.
Baba T V'de bir daha istiyorum.
Çırpıcı gibi mi değişti, karıştırıyor?
Evet.
Dördüncü yufkamızı bu şekilde seriyoruz.
Bak, bak baba, T V'de gibi.
Tamam. Şimdi dördüncü yufkamızın arasına peynir koyacağız.
O da zilli oluyor.
Bak peynir, peynirimiz var.
T V'de, T V'de gibi zilli mi?
Evet.
Tamam.
Peynirimizi de bu şekilde.
Ben T V'ciyim. Bak.
Sen çırpıcı mısın?
Evet.
Sen, sana aferin ya. Sen müthiş bir adamsın ya. Zaten sen olmasan ben bu böreği başaramazdım bir kere, tamam mı? Senin sayende ben böreği yapabiliyorum ancak. Biliyorsun değil mi bunu?
T V'yi kapattım.
Neden?
O düğmeye basıyorum kapanıyor.
Hangi düğmeye?
O sandalyede düğme.
Ee.
Titit.
Şimdi peynirlerimizi böyle koyuyoruz buraya.
Kapat kapat yeterli.
Sen kapat, benim elim batık.
Titit.
Şu an peynirlerimi koymaya çalışıyorum.
Kapandı.
Peynirimizi de dereotlu yapmışız. Şey pardon, e, maydanoz koyduk içine peyniri.
Kapandı baba.
Sen beni dinliyor musun? Ben kendi kendime mi konuşuyorum şu an?
Evet.
Bana bak bana. Sen beni dinliyor musun?
Evet.
Rüzgar yumurtanın kokusunu çok sevdi herhalde.
Baba.
Durmadan koklayıp duruyor. Çok mu sevdin kokusunu?
Evet. Baba.
He.
E, yeterli değil mi?
Yeterli.
Evet, bozuluyor olmaz.
Evet. Evet, peynirimizi de yaydık içine.
O ne be?
İçine peynirimizi de yaydık. Maydanozlu peynir babam.
Tamam.
Maydanozlu peynir babacığım.
Evet. Şimdi yufkanın kenarlarını katlayacağım. Bu şekilde. Bunu biraz kenara çeksene babacığım. Böyle içeri alacağım burayı.
Sonra ben de bunları sonra da da e, dayım yanma dedim.
Böyle içeri alacağım.
Dondur ediyorum.
Bunu istediğiniz şekilde tepside yapabilirsiniz. Yuvarlak tepside de oluyor. Ben cam olanda yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz, değil mi Rüzgar?
Evet.
Arkadaşlara da tarif et, onlar da yapsınlar. Ne koyduk bunun içine biz?
Ben zam da istimat ettim.
Sen söyle bakayım, bunun içine biz ne koyduk?
Bir sürü şey.
Ne ama? Bir sürü şey.
Anne bileyim.
Az önce say gördün ya sen de koyarken.
Süt, tuz, yumurta.
Başka?
Kadar.
Sonra?
Bunu buradan alır mısın?
Alacağım, dur. Dur dur alacağım. Ben alırken karıştırırsın, dökersin şimdi babacığım. Dökersin. Yine böyle bir yufka daha böyle gelişi güzel koyuyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Ondan sonra bunu bir daha döküyoruz üstüne. Dur dur dur. Bekle. Bekle. Bekle.
Duyuyorum zaten. Onu duyunca.
Bekle. Yere dökme de. Bir tane daha koyacağım. Çok güzel bir börek olacak ha Rüzgar.
Evet.
Dur karıştırma.
Buraya koy.
Evet. Dur. Son yufkamızı koyuyoruz.
Buraya koysana.
Tamam dur dur alacağım. Zaten bitiyor şimdi. Onun içine bir yumurta daha kıracağım şimdi. En üstüne dökmek için. Dur şimdi. Bir dakika. Bunu da alayım. Bekle.
Buraya koy ama.
Tamam. Bekle bekle, karıştırma ben alırken.
Çok azaldı bak.
Zaten bitiyor bu son. Bekle. Dur şimdi. Bekle. Bunu da böyle içine katlayalım. Evet. Bak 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 şimdi nasıl bir şey olacak. Bak bak bak. En alttaki yufkayı ilk sererken kenarlarına atmıştım ya. Şimdi bunu ortasına böyle kapatıyoruz. Bu şekilde.
Öyle ünlü azaldı. Öyle.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Bak şu sodayı içine dökeceğiz, tamam mı?
Evet.
Bu sodayı açalım. Sodayı açalım şimdi.
Sodayı açtık. Böyle içine gezdiriyoruz sodayı. Yapma, sıçratıyorsun.
Baba, bak.
Hı.
Ben eliminlerin böreğini yapıyorum bunlar.
Tamam. Evet, sodamızı da döktük. Şimdi bekle. Bekle bekle. Bir tane daha yumurta kıracağım. Niye biliyor musun?
Niye?
Üstüne koyacağız. En üstüne yumurtalı olacak en üstü.
Tamam.
Aa, keşke sodayı katlamadan önce dökseydim ya. Neyse dur şimdi. Dur şimdi onu akıl edemedik. Onu akıl edemedik ama bunu böyle yedirebiliriz. Bunu böyle yedirebiliriz. Zannedersem. Evet. Tamam yeter o kadar çırptın da sıçratıyorsun her tarafına.
Şimdi yeni yumurta değilinde taşıyacağım yine.
Dur. Tamam karıştır şimdi. Karıştır. Şimdi karıştır. Ver bana bakayım. Şimdi bunu üstüne gezdiriyoruz güzelce. Sağa sola taşırmadan. Sağa sola taşırmadan. Güzelce üstüne en son döküyoruz.
Ağzı ağzına da taşıyordum ben.
Oo, taştı mı oradan?
Evet.
Tamam. Bir dahakine dikkat edelim. Şimdi bununla bitti o.
Bitti mi?
Bununla taşan yerleri kurtarabiliriz. Bundan böyle.
Elimle de taptım. Yap yatattım.
Tamam. Bu şimdi ne olacak biliyor musun Rüzgar?
Ne?
Bunu şimdi saracağız, dolaba koyacağız.
Tamam.
Tamam mı? Dur şimdi. Şimdi bunları kaldırayım. Bunları kaldıralım.
Tamam ya, da sizin
Videoyu çok mu uzun çektik? Bakalım. Biraz uzun çekmişiz, evet. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz o zaman babacığım? Dur.
Ne yapıyorsun?
Yani video diyorum.
Tamam dur. Bırak beni bırak. Bir dakika çekeceğim. Bir dakika bırakır mısın şunu? Kıracağım şimdi. Dur şimdi.
Ben... Aa! Git ya.
Ne oldu?
Şuna bak, bu ne?
Ne ne?
Dur bir video.
Bir dakika dur. Arkadaşlar böreğimiz, Rüzgar'ın daha doğrusu böreği bu şekilde. Şimdi bunu streçe saracağız ve dolaba koyacağız. Yarın da Rüzgar pişirecek, afiyetle yiyecek.
Dur bir, dur bir, dur bir.
Şimdilik o zaman bay bay yapıyoruz, sonra kapatıyoruz.
İçinden dur bir şey yap.
Tamam. Tamam.
Bir şey de serden.
Ha. Tamam dur.
Şuna bak.
Tamam. Ama öyle yaparsan olmaz ki. Arkadaşlar bay bay.